Burcuna göre ruh hayvanının ne olduğunu biliyor musun? Astroloji çok eski bir uygulamadır ve aynı zamanda oldukça karmaşıktır. Şimdiye kadar farkında olmasak da burçlarımıza göre atanmış hepimizin bir ruh hayvanı var. Elbette astroloji sadece 12 burç işaretine sığdırılabilecek bir şey değil. Ruh hayvanları bunun başka bir parçasıdır. Eski zamanlardan beri mevcuttur. Diğer kültürlerde ruh hayvanınla temasa geçmen daha iyi bir yaşama geçiş anlamına geliyordu. Bizi doğru yola yönlendiren rehberlerdir. Ruh hayvanları ruhsal yönümüze bağlıdır ve hayatı daha derinden anlamamıza yardımcı olur. Kişiliğimizle de bağlantılıdır. Şu anda onlardan haberdar olmayabilirsin. Ancak bu listeden ruh hayvanını keşfetmeye çalış. Belki kendin hakkında tamamen yeni bir şey öğreneceksin. Koç burcu, Şahin ve Kaplan. Ateş burcu olarak güven ve güç dolusun. Asil bir yanın var ama kolay kolay pes etmeyen bir güçsün. Biri sana meydan okumaya kalkarsa meydan okumasını zarafetle kabul edeceksin ve sonra gidip onları ezeceksin. Öfken onlara da düşecek. Ruh hayvanın seni içeriden çağıran kaplandır. Ayrıca zaten içinde doğal bir lider içgüdüsü var. Şahinler böyledir. Takım kurabilirler ama yalnız olduklarında daha iyi çalışırlar. Boğa burcu, kunduz ve kurt. Boğa gibi biraz inatçısın ki bu senin burcun ama kurt özelliğin çok daha yüksek. Farklı şeylerle kendi başına uğraşan yalnız kurt olmayı seviyorsun. Ancak bu sürünün diğer üyelerine değer vermediğin anlamına gelmez. Sürü senin için önemlidir ve senin koruman altında oldukları sürece onların istediklerini yapmalarına da izin verirsin. Ayrıca sende bulunan çalışkan unsur bir kunduza benzer. Çok çalışmayı severler ama aynı zamanda oldukça stratejiktirler. Bu nedenle bir sonraki adımını dikkatli bir şekilde planlama eğilimindesin ve hiçbir şeye düşünmeden atlamazsın. Ayrıca içten içe oldukça cömert, kibar ve beceriklisin. İkizler burcu, Kara Panter ve Geyik. İkizler çok sayıda kişilik tipi gösterirler. Ancak bir geyik gibi oldukça enerjiktirler ve eğlenmeyi severler. Bu nedenle ikizler kendileriyle dalga geçebilir, oldukça esprili olabilir ve başkalarını sürekli güldürürler. Sohbet konusunda iyiler ve geyik ruhu kibirli olmalarına izin vermez.
Birçok sosyal ortama ikizler hükmedebilir ve işleri zarif bir şekilde halledebilir. Ancak bu onların kara panter tarafını ele geçiriyor. Sakindir ve olumsuzluğa boyun eğmezler. Kendilerini zarafetle taşırlar. Yengeç burcu, köpek ve ağaç kakan. Yengeç besleyicidir ve bu nedenle bir ağaç kakanla ilişkilidir. Bir ağaç kakan da çok besleyici bir ruhtur ve ailelerini sürekli destekler. Başkalarına karşı empati kurabilirler. Ağaç kakanlar bazen kıskanç ve aşırı sahiplenici olabilirler. Ancak bunlar nadir durumlardır. Yengeç burcunun bir başka ruh hayvanı da köpektir. Sadık ve duyarlıdırlar. Herkesin en iyi arkadaşı olurlar. Onların varlığı barışçıldır. Konuşmasalar da hayatına kolayca neşe ve sevgi getirebilirler. Aslan burcu, somon ve tavus kuşu. Aslan kendine güvenir ve bu yüzden gösteriş yapmayı sever. Tavus kuşu gibi çekinmez ama cesur dış görünüşünü korur ve elinden geldiğince gösterir. Biraz kibirlidirler ama o zaman bile güzellikleri başkalarının dünyasını aydınlatır. Benzer şekilde aslan somona benzer. Somon akıntıya karşı gelir ve biraz bencildir. Ancak söz konusu duygular olduğunda hepsine duygusal olarak yatırım yapabilir ve bir sorun haline gelebilecek şeylerle gururla başa çıkabilir. Başak burcu, ayı ve kartal. Başak, kartalın özenli niteliğine sahiptir. Bir şeyleri uzaktan görebilirler ve çok dikkatli olabilirler. Kararlarını iyice düşündükten sonra alırlar. İç kartalları onları gökyüzüne çıkmak isteyen ama aynı zamanda gözlerini yerde tutmak isteyen bağımsız bir insan haline getirir. Öte yandan Başak ayı ile de ilişkilidir. Ayı çalışkan ve zekidir. Kocaman bir kalbe sahipler ve oldukça cömertler. Bazen mütevazı olabilirler. Bu onları topraklanmış yapar. Bazen de tembel ve içine kapanık olabilirler. Böylece işler onlar için kötüye gider. Terazi burcu, panda ve kuzgun. Terazi mantıklıdır. Hem aşk hem de yaşamda adaleti yerine getirir. Kuzgun barışseverdir. Büyüleyici ve doğası gereği oldukça mantıklıdır. Farklı gruplar arasında bir diplomat görevi görür. Sabırlıdır ve oldukça rahattır. Ancak bazen kaba ve kinci de olabilir. Terazi ayrıca şefkatli panda ile de ilişkilidir. Oldukça rahat ama kocaman bir kalbe sahiptir ve başkalarını gerçekten önemser.
Akrep burcu, yılan ve aslan. Akrepler biraz korkutucu olabilir. Bunun nedeni hem tutkulu hem de gizemli olmaları ve anlaşılmalarını zorlaştırmalarıdır. Bir aslan gibi sessizdirler ama içlerinde şiddetli bir enerji vardır. Bir şey istediklerinde harekete geçmekten çekinmezler. Gerektiği yerde her zaman dik dururlar. Yılan da akrep ile ilişkilidir. Akrebin gizemini tanımlar. Ayrıca yılanlar oldukça manevidir ve bilinmeyenle bir bağlantıları vardır. Bu yüzden akrepler ruhsal gelişim için derin bir tutkuya sahiptir. Yay burcu, kedi ve baykuş. Baykuşlar tutkulu ve enerjiktir. Bu da bir yay burcunu mükemmel şekilde tanımlar. İçlerinde derin bir ateş var ve bu onları dürtüsel yapıyor. Arkadaşlıklar geliştirebilir ve onlara değer verebilirler. Ancak bazen samimiyetsiz ve umursamaz olabilirler. Bu, doğru şekilde sevilmediklerini hissettikleri zamandır. Ayrıca bu burcun insanları bir kedi gibi oldukça meraklı, zeki ve problem çözmede iyidirler. Yeni maceralar istiyorlar ama dikkatli olmazlarsa kötü bir yere gidebilirler. Oğlak burcu, at ve kaz. Oğlaklar yalnız olmayı sever, çalışkan ve hırslıdırlar. Ama insanlarla çok fazla birlikte olmayı sevmezler. Bu yüzden kaz senin ruh hayvanındır. Kaz ayrı durur ve kendi yolunda çalışır. Tutkuludur ama aynı zamanda bir şeyler yaparken dikkatlidir. Kötü bir dönem geçirdiklerinde biraz takıntılı olabilirler. Oğlak da ayrıntılara odaklanmayı sever ama tıpkı at gibi içinde vahşi bir ruh taşır. Sadece serbest bırakılmayı bekler. Oğlak bu yüzden dışarı çıkıp kırsalda hayatın tadını çıkarmak ister. Kova burcu, susamuru ve ayı. Kova kendi bölgesinde kalmayı sever ve savaşmadan geri adım atacak biri değildir. Böylece hayallerine yönlendirilecekler ve bir ayı gibi ona doğru yürümeye devam edecekler. Tabii ki sadık ve sevecen olabilirler. Ancak onların yolunu engellemezsen. Diğer ruh hayvanı bir susamurudur. Susamurları zeki ve oyuncudur. Kendilerini tutuyorlar ve bundan memnunlar. Ama bir şekilde insanları çekiyorlar ve bu yüzden bu burcun çok arkadaşı var. Bunun nedeni bu ruh hayvanının hem yaratıcı hem de besleyici olmasıdır.
Balık burcu, tilki ve kurt. Balık burcu hayalperesttir ve bu yüzden kurdun vahşiliğini bilmemize rağmen balık burcuna benzeyen bu hayvanın duygusal derinliğini belirleyemiyoruz. Sürülerine bakıyorlar. Oldukça nazik ve besleyici olabilirler. Ancak kötü durumlar varsa o zaman hırçınlaşırlar. Kendilerini korumak ve her şeyin yoluna girmesini sağlamak için ellerinden geleni yapmaya çalışırlar. Diğer ruh hayvanı ise tilkidir. Zekiler ve oldukça sevimliler. Ancak onları bir köşeye koyarsan korkutucu olabilirler. Sadece hayatlarını sorunsuz yaşamak istiyorlar. Onlara meydan okursan karşılık verebilirler. Videomu izlediğin için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsin. Yeni bir videoda görüşmek üzere.